Romanya'nın derin vadilerine ve taşra kasabalarına sinmiş sisin, sabahın ilk ışıklarıyla karıştığı o uzak diyarlarda bir adam doğdu. Emil Cioran. Öyle bir coğrafyanın çocuğuydu ki doğanın kederiyle insan ruhunun ağırlığı birbirine karışıyordu. Kasabalar sonsuz bir yalnızlığın yankısı gibiydi. Her ev, her sokak köşesi, insanın varoluşuna dair kadim bir soruyu sessizce fısıldıyordu. Cioran, bu melankolik atmosferde büyürken, yaşamı bir trajedi perdesinin ardında izler gibi izledi. Cioran insan olmanın bitmek bilmeyen sancılarını yazıya döktü. Düşünceleri doğduğu topraklar gibi kasvetliydi. Her kelimesinde sanki karanlık bir gökyüzü birer birer üzerimize kapanıyordu. Onun zihninde varoluş hiç bitmeyen bir acı kaynağıydı. Bir kuyunun derinlerinde yankılanan sessiz bir çığlık. Hayatı sürekli anlam arayan, fakat her adımda bu arayışın boşluğunda kaybolan bir yolcu olarak tanımlıyordu. Anlam arayışı diyordu Cioran, bir çırpınıştan ibarettir. Ama bu çırpınış yalnızca bizi daha derinlere çeker. Kendi yaşamında bu çırpınışın içinde kaybolmayı seçti. Çözüme ulaşmayı hiç istemedi. Çünkü onun için sorular cevaplardan daha değerliydi. Kendisini varoluşun sefil bir tanığı olarak tanımlayan Emil Cioran, yaşamın absürtlüğünü soğukkanlı bir gözlemci gibi izler. Onun gözleri, dünyayı anlamın bütün maskelerinden arınmış çıplak gerçekliğiyle görüyordu. Yaşam Cioran için bir sahne değil, içi boş bir oyun, karanlık bir boşlukta yankılanan bir trajediydi. O, bu absürtlüğe kayıtsız kalamazdı. Kelimeleriyle insanın içine işleyen bir soğukluk yayar, ruhun derinlerinde yankı bulan bir boşluk yaratırdı. Onun yazıları, sanki insanın özüne bir ayna tutar. Ama bu ayna sadece yansımaları değil, aynı zamanda her bir kırılmayı, her bir çatlaktan sızan umutsuzluğu da gösterirdi. Cioran, yaşamın gerçekliğine dair yaptığı keskin gözlemlerle okuyucusunu karşı karşıya bırakır. Her bir cümle, hayatın yüzümüze çarpan soğuk rüzgarı gibidir. Okudukça insan, varoluşunun ağırlığını omuzlarında daha derinden hissetmeye başlar. Ona göre, yaşamın her anı bir paradoksun içindeydi. Hayatı nefretle kavrayan, ancak bu nefretiyle barışmış bir varoluş. Tarih ve Ütopya kitabında, hayata duyduğum nefretle her zaman içimde bir tür barış sağladım diyordu. Bu cümlede, insanın trajik doğasına dair büyük bir ironi saklıdır. Hayatı reddederken bile ona boyun eğmenin ve içsel bir uyumun bir yolu bulunuyordu. Bu nefret, onu yok eden bir güç değil, tam tersine ona varoluşun anlamını derinlemesine kavrama yetisi kazandıran bir itiraf gibi ortaya çıkıyordu.
Onun dünyasında yaşamın absürtlüğüyle başa çıkmanın tek yolu onu tüm çıplaklığıyla kabullenmekti. Cioran, insanı bu kaçınılmaz yüzleşmeye çağırır. Zira insanın en derin ıstırabı bu absürt gerçeklikle olan savaşıdır. Ancak bu savaştan kaçış yoktur. Cioran'ın her sözü, hayatın sadece bir düş olmadığını ama bir düş kadar anlamsız olduğunu yeniden ve yeniden hatırlatır. Hayatın dokusunu incelerken Cioran'ın gözünde her şey açığa çıkar. Sevinç, üzüntü, aşk ve kayıplar. Hepsi aynı derin boşluğun farklı yüzleridir. Onun felsefesini anlamak, varoluşun acı gerçeğiyle yüzleşmek demektir. Yaşamın ne kadar kırılgan ve anlamsız olduğunun farkında olan birinin umutsuzluğunda bile bir tür bilgelik vardır. Çünkü Cioran'ın bakışı sadece umutsuzluğu değil, bu umutsuzluğun içinde nasıl yaşamayı sürdürebileceğimizi de öğretir. Emil Cioran'ın felsefesi uyuyamayan bir zihnin derin karanlıklarında şekillendi. Gecenin en sessiz ve kasvetli anlarında, insanın en çıplak ve savunmasız olduğu o vakitlerde doğdu düşünceleri. Uykusuzluk, Cioran için sadece bir fiziksel durum değil, varoluşun sert yüzüne çarpan bir yankıydı. Onun için bilinç de l'inconvénient d'être né, yani Doğmuş Olmanın Sakıncası Üzerine adlı eserinde de dile getirdiği gibi bir lanetti, zihnin içinde durmaksızın dönen ve insanı sürekli sorgulamaya iten bir kasırga. Bu bitmek bilmeyen sorgulama, hayatın anlamını yitirten ve insanı her an şu soruyla yüzleştiren bir felaketti. Neden varım? Cioran, uykusuzluk üzerine yazılmış en derin eserler yarattı. Çünkü uykusuzluk, onun varoluşsal sancılarını hem bir dost hem de bir düşman gibi sürekli canlı tutuyordu. Bilinç, onu her saniye sorgulamaya iten bir hapishaneye dönüştü. Cioran'a göre insanın en büyük laneti tam da bu bilincin ağırlığıydı. Çürümenin kitabında uykusuzluk beni çarmıha geriyor diye yazar Cioran. Bu sadece bedensel bir yorgunluğun değil, aynı zamanda ruhun derinliklerinde yankılanan bir yıpranmışlığın, bir tükenişin ifadesiydi. Zihnindeki kargaşa sanki doğanın kendi kaosuyla yankılanıyordu. Gökyüzünde sürüklenen bulutlar, alttan hızla akan bir nehirle kesişirken, doğa Cioran'ın zihinsel fırtınasını yansıtır gibiydi. Nehir, durmaksızın akarken bulutlar rastgele sürükleniyordu. Tıpkı Cioran'ın düşüncelerinin kesintisiz bir şekilde varoluşun anlamsızlığı üzerine dolanması gibi. Her an yeni bir soruyla baş başaydı. Her düşünce bir boşluğu daha derinleştiriyordu. Varoluş, bilinçle lanetlenmiş insanın bitmek bilmeyen bir mücadelesiydi. Cioran, bilincin insanı en çok cezalandıran şey olduğunu söylerken yalnızca zihinsel bir süreçten değil, insanın evrensel trajedisinden bahsediyordu. Çünkü bilinç sadece insanı varlığının farkına vardırmakla kalmaz, aynı zamanda bu varlığın acımasızca sorgulanmasına da yol açar. Neden varım? Sorusu her insanın içinde yankılanan ama asla tam olarak cevaplanamayan o derin soruydu.
Cioran için bu soru, gece boyunca zihnin içinde dolanan karanlık bir gölge gibiydi. Bu gölge insanı asla terk etmeyen, her an onun peşinden gelen bir lanet gibi var olurdu. O, bu gölgeyle barışmak yerine onunla yaşamayı öğrendi. Cioran'ın felsefesi, bu varoluşsal karanlığı hem kucaklayan hem de ona meydan okuyan bir bilgelik taşıyordu. Emil Cioran nihilizmin sınırlarını zorlayarak onu en uç noktalarına taşıdı. Yaşamın kendisi, onun gözünde bir hata, bir yanılsama olarak belirdi. Her bir gün, insanın varoluşuna dair sorgulamalarla dolu bir karanlık tünel gibi görünüyordu. Cioran'a göre hiçbir şey doğuştan anlamlı değildi. Hayatın anlamı bir hayalet gibi peşimizde dolanan ama asla yakalayamayacağımız bir yanılsamaydı. Bu yanılsama insanı durmaksızın geriye çeken bir ip gibi her an varoluşsal bir kaygının içine sürüklüyordu. Cioran varoluşu bir trajedi olarak betimlerken, insanın doğası gereği aradığı anlamın bir illüzyon olduğunu dile getiriyordu. Hayat bu trajedinin sahnesiydi ve insanlar kelimelerin ve düşüncelerin karmaşasında kaybolmuş, yolculuklarında yalnız kalan figürlerdi. Cioran, bu karmaşanın tam ortasında, acının ve umutsuzluğun bitmez bir döngüsünde yaşamayı kabullenmiş bir bilge gibi görünüyordu. Onun Aveux et Anathèmes, yani aşılmazın itiraflarında ifade ettiği gibi, dünya var oldukça anlam arayışımız ve umutsuzluğumuz da sonsuz olacaktır. Bu cümle, varoluşun derin bir ironisini içinde barındırıyor. Zira insan yaşam boyunca anlam peşinde koşarken, bu arayışın kendisinin sonsuz bir kayboluş olduğunu fark edemeyecek kadar meşguldü. Her bir adım, insanı daha da derin bir belirsizliğe sürüklüyordu. Cioran'ın düşüncelerinde, yaşamın çürüyen meyveleri gibi tüm umutlar yavaş yavaş soluyor, anlam arayışının derin sularında kayboluyordu. O, insanın bu trajik durumunu kabullenerek acının içinde bir tür bilgelik buldu. Her düşünce bir gözlemci olarak yaşanan acıyı gözler önüne seriyor, İnsanın varoluşunun karanlık labirentlerinde kayboluşunu irdeliyordu. Varoluş, onun felsefesinde bir hastalık gibiydi. İnsanın bu hastalıkla olan mücadelesi nihayetinde anlamın kayboluşunu beraberinde getiriyordu. Cioran'ın felsefesi, bu kayboluşun bir son değil, aksine sürekli bir yeniden doğuş olduğunu öne sürüyor. Nihilizm, onun için sadece bir düşünce akımı değil, yaşamın özüdür. Zira anlam arayışı, bir yudum su arayan bir insanın kurak bir çölün ortasında çırpınması gibi derin bir çaresizliğin ifadesiydi. Modern dünyada Emil Cioran'ın felsefesi, daha önce hiç olmadığı kadar yankı buluyor. Teknolojiyle iç içe geçmiş yaşamlarımızda varoluşsal anlam arayışımız giderek daha karmaşık ve çetrefilli hale geliyor.
Sosyal medya ekranlarında birer hayalet gibi dolaşan insanlar, kısa süreli zaferler ve yüzeysel ilişkiler ararken aslında derinlerdeki gerçek boşluklarını saklamaya çalışıyor. Bu çırpınış, tıpkı Cioran'ın dile getirdiği gibi boş bir çaba olarak belirmekte. Her bir like ve paylaşılan anı geçici bir mutluluk sağlarken, ruhun derinliklerinde yankılanan boşluğa bir çare sunmuyor. Modern dünyanın tüm gürültüsü arasında insanın en temel sorusu hala bir çığlık gibi yankılanmakta. Neden varız? Bu soru, bireyin içsel mücadelesinin bir simgesi haline geliyor. Her insan bu kaygıyı gizli bir yük olarak taşıyor. Cioran, insanın bu çıkmazını gözlemlemiş ve felsefesiyle kaleme almıştır. Çünkü o, insanın bu dünyadaki varlığını sorgularken aynı zamanda içsel bir yüzleşmeye de davet ediyordu. İnsanoğlu ne kadar ileri giderse gitsin, Cioran'ın karamsar dünya görüşü her zaman aklımızın bir köşesinde belirecek. Modern hayatın sunduğu görkem ve hızın ardında varoluşun anlamı hala sorgulanmaya devam ediyor. Tıpkı onun Aşılmaz'ın itiraflarında söylediği gibi, tarihi yapanlar her şeyin boşuna olduğunu bilmeyenlerdir. Bu söz, tarihin yazarlarının ve kurucularının kendi varoluşlarının anlamsızlığını fark edememeleri üzerine bir eleştiri niteliği taşıyor. Cioran'ın felsefesi, modern insanın yaşamına bir ayna tutuyor. Zira bu ayna bizi gerçeğimizle yüzleşmeye zorluyor. Her bir sosyal medya paylaşımında, her anlık mutlulukta içimizdeki boşluğu kapatma çabasının ne denli nafile olduğunu gözler önüne seriyor. Bu, Cioran'ın karamsar bakış açısının modern dünyada nasıl yeniden hayat bulduğunun bir yansımasıdır. Ve belki de bu çırpınış tüm insanlığın paylaştığı ortak bir kaderdir. Çünkü anlam arayışı, insanın doğasında var olan bir kaçış hikayesidir. Emil Cioran yaşamın anlamsızlığına dair keskin ve acımasız gözlemler yapmış olsa da, onun felsefesi aslında derin bir farkındalığa çağırıyor. Hayatın sunduğu acılar belki de bir gerçeğin yansımasıdır. Ancak bu acı aynı zamanda bir ayna işlevi görüyor. İçine bakma cesareti gösterenler için bu ayna gerçek anlamda bir aydınlanma kaynağı oluyor. Cioran'ın düşünceleri, varoluşsal sorgulamanın derinliklerinde kaybolanlar için bir yol haritası sunuyor. Onun karamsarlığı bir tür teslimiyet olarak değil, hayatı daha derinlemesine hissetmenin bir yolu olarak okunabilir. Cioran acıyı yalnızca bir negatif deneyim olarak görmekle kalmıyor. Aksine onu yaşamın doğasının vazgeçilmez bir parçası olarak sunuyor. Her bir acı yaşamın karmaşasının bir parçası. Her bir kayıp, varoluşsal bir deneyim. Bu, hayatın zorlu yollarında yüreklerimizi yaralarken aynı zamanda bize gerçekliğin kapılarını açıyor.
Cioran'ın aşılmazın itiraflarındaki ifadesiyle her şey acıdır. Ama bu acı gerçekliğe açılan bir kapıdır. Bu söz, hayatın acılarının varoluşun derinliklerine dair bir anlayış sunduğunu gösteriyor. Cioran'dan öğreneceğimiz en önemli ders, hayata dair yüzleşmemiz gereken bu sert gerçeklerdir. O insanı acının içinde bir keşfe davet ederken, aynı zamanda bir uyanışın da kapılarını aralıyor. Acı bir kehanet gibidir. Zira her yaraya düşen bakış, bizi daha derin bir anlama, içsel bir büyümeye yönlendirir. Cioran'ın karamsarlığı aslında umudun ve bilgelik arayışının bir aracıdır. Çünkü hayatı tüm çıplaklığıyla kavrayabilenler, gerçek anlamda varoluşun tadını çıkarabilirler. Cioran'ın düşünceleri, bireyin varoluşsal krizlerinde ışık tutan bir meşale gibi parlıyor. O karanlığın içindeki bir yıldız misali, acının ve anlam arayışının derinliklerinde yol gösteriyor. Bu yolculuk her birimizin kendi içsel labirentlerinde kaybolduğu bir keşif macerasıdır. Cioran bu maceranın her anında hayatın karanlık yüzüyle yüzleşmeyi öğütlüyor ve bu yüzleşmenin sonucunda daha derin bir anlayışa ulaşmayı vaat ediyor. Video bitti. Hoşça kalın.